Çünkü sen gülünce çok güzelsin. İfana Clear One Hiç Professional her zaman sağlıklı ve beyaz ister.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta kule savaşları oynuyoruz ve şu anda ben arkadaşlar oyuna yeni girdiğim için sanırım önceden girilmiş bir serverdayım. Şimdi bakacağım. Şöyle uzaklaş uzaklaş. Ve aynen yıkılmış bir kaleye düşmüşüm arkadaşlar. Ben şimdi abi ben bir oyuna tekrar gireyim. Daha daha yeni başlamıştı.
Tek dokunuşta bağlan. Tek dokunuşta tüm Huawei cihazlarını yönet.
Hadi be. Arkadaşlar. Ben yeni bir oyuna giremeyecek miyim ya? Evet, en azından bütün bir kaleye girdim. Arkadaşlar sanırım bugün bir şey yapamayacağız. Ee, o zaman arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's üçün Roblox versiyonunu oynayalım. Zaten biz Mehmet'le önceden şey yapmıştık. Demiştik şey olmazsa bunu oynayalım. Çünkü arkadaşlar videonun başındaki o intro var ya arkadaşlar. O introyu ben yapmadım, Mehmet yaptı. Mehmet'e de buradan selamlar. Biz tabii ki de bugün özel olarak koruma olmayacağız abi. Çünkü zaten normal oyunda hep korumayız. Evet arkadaşlar burada çok karanlık. Ee, arkadaşlar ben şey olmak istiyorum. Şu Freddy var ya, şu Freddy. Ben bu Freddy olmak istiyorum. Aa arkadaşlar bakın bakın. Aa mikrofonun eline verebiliyorum şimdi. Bakayım veriyor muyum? Arkadaşlar ben tam görmüyorum. Siz görüyorsanız helal olsun.
Aranızda bu çıtırtıyı sevmeyen var mı? Dişlerimi kontrol ettim.
Şimdi ben silah aldım mı?
Dişlerim asla yüzde yüz temiz değilmiş.
Lan şu fare de beni korkutuyor ha.
Bambaşka bir temizlik hissi için benzersiz yuvarlak başlıklı Oral-B Power diş fırçasını denemelisin. Çok sert fırçalıyorsan fırça seni uyarır ve durur.
Uy, dişlere bak lan.
Oral-B'nin benzersiz yuvarlak başlığı daha fazla plak giderir.
Oho, şunun gözlere bak abi. Abi gözlere bak lan oğlum, altıma sıçacağım.
P and G aynı çatı altında umutla yarına.
Şimdi arkadaşlar buradan mı aşağı iniyoruz? Aynen, dur paputa değmeden inelim.
Çok büyük bir sürpriz daha yapmış. Aile tipi Algida ürünleri on T L'ymiş. Ne? on T L miymiş? Evet. Bir tıkla Algida ile kazanıp indirene seç ürünler sadece on T L'ymiş. Oo, çok iyiymiş. Hem de tüm kartorlarda, Maraşlar'da, Mandalinalarda geçerliymiş. Şimdi Algida ile kazan uygulamasını
Arkadaşlar ben oyunda nasılsa öyle yapacağım. Oyunda herkes buradan geliyordu. Ben de buradan geleceğim. Lan oğlum ödüm patladı. Şimdi arkadaşlar benim ya saplan tarak. Tarak. Arkadaşlar oyun aşırı kasıyor. Şu an saplan tarağın içine girdim.
Bambu gibi uzun ve esnek. Tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve biyotin sayesinde saç dökülmesini azaltmaya ve saçlarımın yüzde yüz daha güçlü uzamasına yardımcı oluyor.
Hı. Ve evet, birileri buraya kamera bırakmış. O kamerayla öpüştük.
En sevdiğim aksesuarım uzun ve güçlü saçlarım. İnsanlar kadınların hep hassas olmasını bekler.
Arkadaşlar ben bu Freddy şu anda benim en çok sevdiğim Five Nights at Freddy's karakteri.
Ama yeri geldiğinde gücünü gösterebilir. Dünyada ilk kez Türkiye'de İpeksi kanatlarıyla artık çok daha yumuşak ve sızıntıya karşı daha iyi koruma sağlıyor.
Geçenlerde attım. Hala Foxy'yi sevmiyorum abi. Foxy'den nefret ediyorum.
Güçlü olabiliriz. Orkid Platinum. İpeksi kanatlarıyla şimdi çok daha yumuşak.
Size zaten o gün söylemiştim. Foxy benim başımın belası oldu.
Dokusu
Ama arkadaşlar ben tekrar Five Nights at Freddy's iki videosu atacağım. Oy. Lan oğlum, Allah senin belanı. Oğlum korktum lan bir an.
Yazışırkenki Nazım'la burada tanıştığım Nazım çok farklı sanki. İki tane Nazım varmış gibi.
Ha şükürler olsun ki arkadaşlar bir tane kapımız çıktı karşımıza. Lütfen bu kapı ofisin kapısı olsun. Lütfen ofisin kapısı olsun. Lütfen ofise düşeyim. Lütfen ofise düşeyim. Ofise düşmedim. Ofis kapısı mı bu? Police office, police office. Aha da ofisteyiz. Arkadaşlar burada hiç kimse yok galiba.
Arkadaşlar o zaman biz başka bir oyuna daha girelim. Yani bugün full Roblox'un farklı oyunlarından oynayacağız sürekli. Şurada iki tane saplantarak beraber. Bir tane de Fara da var yanlarında. Ee, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bir kere daha Battles and Castle on Flotantes'i deneyelim. Bir kere daha deneyeceğim abi. Son bir kez deneyeceğim. Son kez deniyorum. Uf. Evet arkadaşlar, şu an bizim takımda Serledin yani ben ve Kayım K L M K. Bu arada arkadaşlar bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Kullanıcı adım Aa, biz iki Loren iki üç dört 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 geldi. Benim kullanıcı adım arkadaşlar Serledin sıfır beş altı. Şimdi diyeceksiniz Serledin ne? Arkadaşlar benim derlemeni biri çalmış benden, artık kim çaldıysa aşk olsun arkadaşlar. Yani sizin yapmadığınızı biliyorum. Bizim oyuncular yapmaz öyle şey. Evet arkadaşlar, en tepeye sanırım çıkamayacağım. Ee, buraya zıplasam buraya çıkar mıyım? Çıkamam değil mi? Bir de arkadaşlar bir fikrim daha var. Şunu aş... Uy, onu aşağı atayım derken kendime atıyordum ya. Evet arkadaşlar, maalesef bizim de buradan ateş etmeme gibi bir zorunluluğumuz var. Çünkü burada merdiven kalmış. Ne büyük bir şans. Woo! Aşağı düştük. Evet. Şimdi yapmamız gereken tek şey bu kuleye doğru saldırmak. Bu kule bitik. Melik işin bitik. Tik, yazık, bozuk, bay bay mur.
Hayır arkadaşlar, maalesef öyle bir şekilde öldüm ki. Hayatımda böyle bir ölme şekli görmedim ha. Evet arkadaşlar, ben de artık buradan sarı kuleye darbelerime... Oo! Lan kafam sarı... Oo, dur abi, en tepede miyim? Vallahi da en tepedeyim lan. Alem. Lan çok teşekkür ederim lan. Bu oyunu kim yapmışsa ona çok teşekkür ederim şu anda. Melik işin. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya doğru ateş... <gasps> Ya bana ateş etti onlar da ya. Allah'ın cezaları. Lan en dipteyim ya, en dipteyim. <gasps> Onlar beni en dibe yolladılarsa ben de en dibe giderim. Kardeş. Farkında mısın bilmiyorum ama Team'ız biz. Sanırım farkında değil Team olduğumuzun. Lan senin gibi... <gasps> Lan bu benim Team arkadaşım değil. Oha lan. Evet arkadaşlar, sarı takım az önce bize çok şekil yaptı. Ve attık oradan sarı takıma bir bomba. Şimdi arkadaşlar sarı takımı şu zayıf noktalarından vurmaya çalışacağız.
Sahalarımıza damgasını vurmuş bir isim geliyor şimdi.
Allah buraya geliyor. Ben oradan nasıl gördü lan adam? Allah yine buraya geliyor bir tane. Evet şimdi onların oraya bir... Aha aha abi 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 abi. Orada kırık bir yer, kırılmamış son bir yer gördüm. Evet orayı da şimdi kırdım ve evet o takımın kulesinin bir kısmını yok ettik.
At dünyasının efsanevi atlarından biri bin dokuz yüz doksan altı yılında mesleğe yeni başlamış yeni bir muhabirken yolu izleme şeridinden ayrılmıştı. Bahsettiğim isim Wolf Pirate. Evet, Wolf Pirate ekranımızda.
Burnumun dibine attım. Neyse ben yukarı çıkıp... Arkadaşlar izninizle kalemin durumuna bakacağım. Hayır, Blue Team ben eliminated. Arkadaşlar hayır.
Yapılacak tek şey var. I am not sorry my friend. Hayır, bana atamazsın. Oha lan, aşağı inebiliyor muyuz? Aşağı inebiliyorsak
Öyle bir araydı ki böyle ben normal şartlarda oranın açılma şansı hiç yok. Yani o
seni yemek zorundayım.
kimse kimseyi bilmiyor. O anda sadece Gökhan ben sesini belki hatırlıyorlar.
Adamsanız aşağı inin lan. Sen deyin lan.
Sanki orası şu şekilde
Ben kazandım. I am win.
öyle bir sorun yaratıldı ki dedim ki
Ama ben kazanmıştım.
ben seslenmeme açayım.
Ben bir kere bile ölmedim. Sen de öleceksin.
O zaman işte.
Bak bak bak. Uh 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 uh. Oğlum bak şu an. Dur lan, ben bir aşağı takımlara atabilir miyim?
O hayatım bugün bir salonu benimle beraber olsun.
Yok, aşağılara falan atamıyoruz.
Eve işten döndüğümde
Nereye gittik ya? Arkadaşlar ben burada gerizekalılarla savaşmak istemediğim için bu videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra bir Brawl Stars videosu daha atacağım söylemeliyim. Ve o videoda şu anda arkadaşlar efsane bir kostüm aldım. Ve bir tane de challenge videosu atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.